Mesele bu. Başka bir şey değil. Biraz da bu arada arkadaşlar <laughs> yazılıda gözünüzü seveyim ya. Deftere nasıl <laughs> yazıyorsunuz bilmiyorum da yazılıdaki yazılarınızı kurban olayım biraz düzeltin de. Azıcık düz, düzgün yazın da. Ya oğlum yazılıda cevap veriyorsun. Lan cevabın nerede olduğu belli değil. Bir sürü sayı var orada. Mesela atıyorum e, sorunun cevabı yüz yetmiş iki. Sayıları bulmaya çalışıyoruz lan. Bir yerde yirmi yazıyor, bir yerde dört yazıyor, bir yerde yüz yazıyor, bir yerde yüz yetmiş. Ah tamam yüz yetmiş iki burada var deyip ona puan vermek durumunda <laughs> kalabiliyoruz. Gözünü seveyim biraz düzenli yaz ya. Tamam e, şekli karala, şunu yap bunu yap da bana e, çözüm şurası dediğin yeri düzgün yaz da azıcık. Azıcık ucunda. Tamam mı? Lütfen. Dikkat edeceğinize eminim. Okurken kolay olsun diye söylüyorum yoksa. Ondan sonra tabii ki doktorların yazısı böyle olur. Değil mi? <laughs> Sizi gönderiyoruz fakülteye. Fakültede habire yabancı terimler şunlar var. Ondan sonra yazınız zaten çok güzel. Değil mi? Bir de oradaki şeyler falan kelimenin üç harfi hop gerisi imza atıyormuş gibi olsun. Ondan sonra da vay efendim doktorların yazısı okunmuyor. Tabii okunmuyor.
Bir de bunu okuyanlar var. Hani eczacılar mesela. O, o hissediyor.
Okumuyor. <laughs> İlk üç kelime, ilk, ilk üç şeyden, harften çıkarıyor. Tamam bunu yazmıştır.
Bulmaca gibi. Altı harfli A, B, C.
Hatta bir e, Kaliforniya Üniversitesi sanırım bir e, araştırma yapıyor sevgili arkadaşlar. Çok ilginç geldi. Araştırmanın raporunu da böyle yazıyorlar biliyor musun? E, kelime e, yazıyor. Kelimenin atıyorum altı harfli bir kelime. İlk iki harfi doğru.
Ha, arasında da
Arada bir tane saçma harf koymuş. Son harfleri doğru. Ama insanlar hiç takılmadan okuyor. Yani ilginç bir şey. <laughs> Yani onun gibi bir şey herhalde o okuyabilenlerde. Değil mi insanlar?
Hocam aynısını şeyde de yapıyorlar. Kelimelerin harflerini karıştırıyorlar.
Ya evet evet.
Sadece ilk ve son harfini doğru koyuyorlar.
Evet işte.
aynı araştırma.
Ben öyle bir metin okumuştum. Ee, okudum on, hiç takılmadan sonra aşağıda şey yazıyordu. Okuduğunuz metnin kelimelerini ayrıntılı inceleyin. Lan bir baktım. Nasıl okudum lan ben bunu diye. <laughs> Harbi çok ilginç şeyler var. İnsan psikolojisi farklı bir şey. Evet. Daha fazla uzatmayalım <laughs> olayı. Geçelim e, konumuza. Şimdi e, son olarak biz indüksiyonda e, işte e, manyetik alan içerisinde bir çubuğu döndürdüğümüzde bir nokta etrafında e, oluşan indüksiyon E M K'sı ile ilgili konuşmalar yaptık. E, o indüksiyon E M K'sında çubuğun ne kadar uca yakın noktasının etrafında döndürürsem uçlar arasındaki E M K'nın o kadar büyük olacağını hesapladık. Ne kadar çubuğun ortasına yakın e, nokta etrafında döndürürsem bu sefer uçlar arasındaki E M K'nın e, o kadar küçük olacağını ve hatta Tam orta noktası hizasında döndürülen çubuğun, efendime söyleyeyim, e, E M K'sının uçlar arasında sıfır olacağını hesapladık. Dolayısıyla bu bizim aklımızda bulunacak bir ifade. Şimdi çubukla ilgili şöyle bir şey de yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Bakın, bir manyetik alan. Niyeyse hep çarpı çizmek kolayıma geliyor. Çarpı çiziyorum. Sakın şey demeyin, hep çarpıda indüksiyon oluyor, başka bir yerde indüksiyon olmaz diye düşünmeyin. Şöyle bir şey e, yapıyor. Mesela şunu yapmış adam. Tamam. Diyor ki bu çubuğu ben döndürüyorum diyor. Şöyle. Kalınlığı çok önemli olmayan bir çubuk. Şu O noktası etrafında W açısal hızıyla döndürüyorum diyor ya. Şurası K noktası, şurası L noktası, şurası M noktası olsun. Şimdi bu çubuğu döndürürken sana dedi ki mesela, ya kardeşim ben sana e, epsilon O M'yi soruyorum dedi. O M arasında oluşan indüksiyon E M K'sının değerini soruyorum dedi. Sen diyeceksin ki ya ha bu çubuğu döndürmüşüm, ha böyle bir çubuğu hareket ettirerek indüksiyon oluşturmuşum, ha da şöyle bir çubuğu döndürerek indüksiyon oluşturmuşum. Aynı şey. Dolayısıyla biz bunu yazarken şöyle yazarız. Hani çubuk döndürülürken indüksiyon E M K'sı B çarpı W çarpı L'nin karesi bölü iki diye yazılıyordu ya. Bunu yazarken şöyle yazacağız. B çarpı W çarpı L dediğim yer O M arası mesafe. O M arası mesafenin karesi bölü iki diye yazarım diyeceksiniz. Tamam. Anlaştık mı? Anlaştık mı kuzucuklarım? He? Var mı itiraz ettiğiniz bir bölümü buranın? Yok. Her zaman neyi düşüneceksiniz?
Öldüreceğim bizi çok seviyorum.
Evet. Ne yaparsanız yapın, C nokta Dirican sizi çok seviyor. Biliyorsun değil mi? Ha?
Ben
Hocam biz de sizi.
Bir alkış.
Toplumsal destek bulamadın. <laughs>
Ben kendim üşendim alkışlamaya valla.
Cevap bile vermedi ya. Ben mi dedi, orada durdu.
hocam.
O ölmüş hocam, yirmi dakikadır
Yo
Tüh, Allah
ölmüş.
hocam, arkaya bakıyorsunuz sandım başta.
seni var ya. Ya şaşı mıyım ben ya?
Hayır.
He?
Ben yine anlayamıyorum hocam.
O her şeyi görür sonuçta. Nereye baktığını falan görür.
Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. O zaman sana bir şey daha anlatacağım. Hazır mısın? Bak şimdi. Şöyle bir durum olsa acaba o zaman indüksiyon akımının nasıl olacağını ya da indüksiyon E M K'sının nasıl olacağını söyleyebilir misin bana? Mesela bir mıknatıs var. Bu mıknatısın N kutbu, mıknatısın S kutbu da var da ben orayı çizmedim. Bu mıknatısın yakınlarında şöyle bir çerçeve var. Çember şeklinde tel var. Tamam. Ve ben bu mıknatısı çerçeve şeklindeki iletken tele V hızıyla yaklaştırıyorum. Tamam.
Şimdi indüksiyonu merak ediyorum. Sen diyeceksin ki ha, indüksiyon E M K'sı arkadaş burada manyetik akı değişiyorsa ortaya çıkmalı. Manyetik akı artıyorsa onu azaltmaya yönelik bir şey olmalı. Manyetik akı azalıyorsa onu artırmaya yönelik olmalı. O zaman ben bir kontrol edeyim, manyetik akı değişiyor mu acaba diye. O zaman şöyle bir şey olur. Benim sana tavsiyem N kutbundan çıkan manyetik alan çizgilerinin şöyle çerçeveyi geçtiğini söyleyebiliriz. Şöyle bir kısmı buradan gelecek, şöyle geçecek. Bir kısmı şuradan gelecek, şöyle geçecek. Bir kısmı da ıskalayacak. Değil mi? Çerçevenin içinden geçmeyecek. Şöyle sağa sola doğru e, ayrılmış olacak. Yine bir kısmı buradan geçecek şöyle. Efendime söyleyeyim. Bir kısmı şuradan geçecek. Bir kısmı da çerçevenin dışından şöyle geçecek diye düşündük. E çerçeveyi sen şöyle, şurası R yarıçaplı bir çerçeve olsun. Çerçeveyi ve mıknatısı ya çerçeveyi mıknatısa doğru götürdüğümüzü ya da mıknatısı getirdiğimizi düşünün. Burada mıknatısı aşağı doğru indiriyoruz diye düşünüyoruz. Çerçeveyi ben aşağıya doğru indirirsem o zaman şurada çerçevenin yüzeyini delip geçmeyi ıskalayan manyetik alan çizgilerinden bir kısmı daha çerçevenin içinden geçer mi?
Evet.
Evet. Şuradaki manyetik alan çizgilerinden bir kısmı daha çerçevenin olduğu yerden daha dik geçer mi? Evet. Yani çerçevenin içinde manyetik alan şiddeti artar mı? Evet. O zaman manyetik alan şiddeti artıyorsa çerçevenin içinde aşağıya doğru oluşan manyetik akı, manyetik alan şiddeti büyüdüğüne göre manyetik akı büyümüş oluyor. O zaman çerçeve buna tepki göstermeli. Nasıl tepki göstermeli? Tersine doğru manyetik alan oluşturacak şekilde. Nasıl? O zaman çerçevede şöyle akım dönmeli. Yani bu çerçevede şuradan gösterebilirsek şöyle bu tarafa doğru bir indüksiyon akımı geçtiğini I indüksiyon söyleyebilirim. Peki, peki hep beraber düşünsek. Buradaki önce indüksiyon E M K'sının nelere bağlı olduğunu konuşmaya çalışalım. Nelere bağlıdır acaba? Bence öncelikle mıknatısın hızına bağlıdır. Değil mi? Mıknatıs ne kadar hızlı gelirse değişim o kadar çabuk olur. Sonuç olarak biz epsilonu nasıl hesaplıyoruz? Epsilon indüksiyon eşittir delta phi B manyetik akıdaki değişim bölü delta T. Dolayısıyla bunun önünde bir eksi var ama o eksi yönle ilgili. Akı ne kadar çabuk değişirse indüksiyon E M K'sı o kadar büyük oluyor. O zaman mıknatısın hızı burada önemli bir paya sahip. Peki, peki mıknatısın kutup şiddeti önemli bir paya sahip olmaz mı? Tabii ki olur, değil mi? Güçlü bir mıknatısı yaklaştırırsa manyetik alan şiddetinde daha çok değişiklikler olur. Daha çok değişiklik daha büyük E M K demek. O zaman şöyle diyeyim, kutup şiddeti Mıknatısın kutup şiddetine bağlıdır. Peki ben sana desem ki ya arkadaş burada bir çember var yarıçapı R kadar. Bu çemberi daha küçücük yapsam ya da daha büyük yapsam manyetik akının değerini değiştirmiş olurum değil mi? O zaman çemberin yarıçapıyla da alakalı bu. R. Yarıçap. Başka neye bağlı olur? Sizin aklınıza gelen var mı? Söyleyin bana. Heh. Tamam, ben yardım edeyim. Peki bu ortamla alakalı bir şey olabilir mi acaba?
Olabilir.
Yani bu çerçevenin o çember halkanın içinde mesela ferromanyetik bir malzeme olsa. Değil mi? O kendi üstünde topluyordu manyetik alanı. Yani bunun içinde demirden yapılmış ya da o, o tür alaşımlar olan bir malzeme. O zaman demek ki biz mü'ye de bağlı diyeceğiz. Ne bu? Manyetik geçirgenlik. Değil mi? Başka neye bağlı olur sizce? Ya da bağlı olacağı bir şey kaldı mı sizce? Hocam benim şu anda bildiğim tek şey var, o da uykumun olduğu. Çok uykum var ya. Yemin ediyorum sana.
Bunlar doğru bir tespit yani.
Ha? Doğru bir tespit değil mi?
Çok mantıklı bir tespit. Geçen
D mesafesi kanka. <laughs> Ne oldu? Hocam birden uyandım.
Hayır hocam, onu da görürüz ya.
Şimdi D ile V'yi aynıymış gibi aldık, o yüzden.
Aynen.
Neyle neyi aynı aldınız?
D yani V'yi attığınca D otomatik azalıyor ya.
Ha.
Ona bağlıymış.
Başlangıç mesafesi önemli değil midir? Ya da mıknatısın çembere uzaklığı önemlidir bence. Bu mıknatıs bu çembere yüz metre uzakta olsa V hızıyla bir metre yaklaştırsam ona yüzden doksan dokuza gidiyor. Ama bir de şöyle düşün. Bu mıknatıs bu çerçeveye atıyorum iki metre uzakta, iki metreden bir metreye getiriyorum. Orada daha büyük değişiklik olur. Tabii ki başlangıçta çerçevenin e, mıknatısa uzaklığı neyse o önemli olacaktır. Değil mi? Bir de başka ne lazım olur bize? Tabii ki de bu çerçeve tek bir sarımlı çerçeve mi yoksa n tane teli birlikte sarıldığı bir çerçeve mi? O da önemli olur. Yani tek sarımlı olması ya da n sarımlı olması. Sarım sayısı. Tabii ki bir de şu önemli olacak sevgili arkadaşlar. Çerçeve şöyle yatay düzlemde duruyor. Mıknatıs buradan yaklaştırıyor. Çerçeve şöyle eğik tutarsan o da etkiler. Yani çerçevenin düzlemiyle mıknatısın hareket düzlemi arasındaki açı tabii ki önemli olacaktır. Değil mi? Alfa diyeyim. Çerçeve düzleminin duruşu olarak ifade edebilirim. Doğru mudur? Anlaştık mı? Var mı tekrar etmemi istediğiniz bir şey? Peki, peki bu güzel, bu iyi, hoş, çılgın, canavar. E peki ben sana desem ki, yahu güzel kardeşim bunları anladık da çerçevedeki indüksiyon E M K'sını anladık da ya çerçevedeki indüksiyon akımı nelere bağlıdır desem? He? Aa, o zaman sen şöyle dersin. Hocam, şöyle çizeyim. İ indüksiyon bunların hepsine bağlıdır. Hepsine bağlı. Çünkü indüksiyon akımı dediğin şey zaten indüksiyon E M K'sı bölü direnç diye yazacağım. Bunların hepsine bağlı. Artı bir de çerçevenin direncine bağlı. Anlaştık mı? Sevgili kardeşlerim.
Hocam şu sarım sayısı çerçeve mi etrafındaydı?
Tabii tabii. Çerçevenin sarım sayısı.
Hocam biz ilk ve son ya değişime bakıyoruz ya.
Evet. Aha.
Yarıçap yani seçtiğimiz çerçevenin alanının daha büyük olması değişimi değiştiriyor mu ki?
Tabii. Değiştir. Şöyle düşünsene, çerçevenin çok küçücük bir şeyse manyetik akı değişimi çok küçücük olur. Değil mi? Yani burada biraz limit, biraz uç düşünmek lazım. Tabii bu tür bir işlemi yapmak sevgili arkadaşlar bizim şey gibi olmaz. Manyetik alanı B'den iki B'ye çıkardım, çerçeve sabit duruyor. Hani onun gibi olmaz ama burada biraz integral falan yapmak gerekir. Ama en azından nelere bağlı olduğunu söyleyebiliyoruz. Tamam.
Hocam neyin direncine bağlıydı? Telin.
Şu telin. Bu telde oluşan indüksiyon E M K'sı ya bu. E, akım dediğin şey Ohm yasası dolayısıyla epsilon bölü R diye yazılacak.
Ha, onun direnci.
Değil mi? Gördün mü? Peki, peki sana bir şey daha söyleyeceğim. Şöyle bir durum olsa, mıknatıs yine şu, N kutbu. Karşısında bir tane bobin var. Bu bobinde şöyle sarımlar var. Şurada da bir direnç var. Şöyle. Ve bu mıknatısı yine V hızıyla yaklaştırıyorum bobine. Sevgili arkadaşlar, buradaki indüksiyon nasıl olur onu inceleyelim. Şimdi bak, N kutbundan çıkan manyetik alan çizgileri şöyle gidenler var. Şöyle gidenler var. Şöyle birkaç tane e, sargının içinden geçip bazılarından geçmeyenler, tamamen ıskalayanlar gibi bir sürü tane manyetik alan çizgisi olmaz mı şöyle?
O zaman ben mıknatısı bobine yaklaştırırsam bu durumda önceden ıskalayıp geçen manyetik alan çizgileri artık bobin içerisinden geçiyor demektir. Değil mi? E dolayısıyla çerçeveyi yaklaştırmak demek ya da e, mıknatısı çerçeveye, burada çerçeve yerine bobin diyebilirim. Mıknatısı bobine yaklaştırmak demek, bobinin içerisinde o tarafa doğru olan manyetik alanı güçlendiriyor. Değil mi? Değişiklik bu şekilde. Bobinin bulunduğu yerde içeriden geçen manyetik alan çizgileri daha çok oluyor. Manyetik akı artıyor o zaman. O zaman ne olması lazım? İndüksiyonun bize demesi gerekiyor ki, tamam kardeşim, artışa tepki göstermeliyim. Nasıl?
Azalt.
Ters yönde manyetik alan oluşturmaya çalışarak. E o zaman bu bobinde akım şöyle dönmeli. Şöyle. Tamam? Anlaştık mı? İ indüksiyon. Lütfen burada en çok neye dikkat edin biliyor musunuz? Bunu çözmek çok zor bir şey değil ama bazen bazen işte şuradaki direnç üzerinden geçen akımı soruyor. Tamam mı? Sağa sola doğru. Bazen aynı akım şurada yukarı aşağı diye ifade edilebiliyor. İşte ikinci bir bobin koyuyor. Oradaki akım buna ters yönlü olabilir gibi durumlar oluyor. Ona dikkat edin. Gerisi çok problem değil. Gerisi çok zor bir şey değil. Burada da aynı şekilde epsilon indüksiyonun sevgili arkadaşlar yine mıknatısın hızına, yine mıknatısın kutup şiddetine, yine yine e, mıknatısla bobin arasındaki başlangıç mesafesine, değil mi? Yine bobinin içindeki malzemenin manyetik geçirgenliğine, yani ortamın cinsine. Yine bakın şimdiye kadar hiç buna bununla ilgili konuşmamıştık. Bobinin yarıçapı R olsun. Yine bobinin yarıçapına bağlı olmak durumundadır. Ve hatta ve hatta bobinin durma açısı. Bobin illa e, mıknatısın karşısında duracak diye bir şart yok. Biraz açı yapar. O da etkili olur. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Bobindeki sargı sayısı tabii ki önemlidir. Hatta ve hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Bobindeki sargı sayısının yanı sıra sargıların nerede olduğu da önemli. Yani sargıların uzunluğu da önemli. Sarımların uzunluğu da önemli. Eğer bu sarımları aralarını seyrelterek uzatırsan O zaman manyetik alanın zayıf olduğu bölgede iş yapıyorum demektir. Ya da daha az sayıda sargı varmış gibi olur. Yani sargı sayısı değişmiyor ama içinden geçen manyetik alan daha zayıf olacağı için uzaktakilerin sanki manyetik akı daha az değişiyor olur. E o zaman birim uzunluğa düşen sargı sayısı bizim için önemli olacak. Ve hatta şöyle söyleyeyim ben sana. Bu şekilde bir bobin var elimizde. Tamam mı? Mıknatıs da hareket etmiyor diyelim. Ben bobinin sargılarını şuradan tutup bu tarafa doğru itersem, bobini değil, sargılarını o tarafa doğru itersem yine de indüksiyon oluşur. Niye? Çünkü şuradaki sargılarda şu anda manyetik akı az. O zaman bunları o tarafa doğru getirirsem toplam manyetik akıyı artırmış olurum. Ya da buradaki sargıları bu tarafa getirirsem manyetik akıyı azaltmış olurum. Bu da etkilidir. O zaman sarımların ya da sarımların konumu diye sayacağım. Zaten şurada yazdığım için tekrar şey yapmadım, yazmadım öbürlerini. Sayacağım tüm etkiler sevgili arkadaşlar indüksiyon E M K'sını etkileyecektir. Ha, burada indüksiyon E M K'sını nasıl hesaplıyoruz hocam? Tabii ki de şöyle. Epsilon indüksiyon eşittir eksi delta pi B bölü delta T. Ama bu işlemi yapacak mıyız? Hayır tabii ki de. Ha derse ki sana, ya ben burada mıknatısı yaklaştırıyorum. Manyetik akı iki Weber'den on beş Weber'e çıktı. Ortalama bir şey hesapla bana derse tamam olur. Da hani sana buradayken bir santim öteye götürdüm. Hadi bakayım manyetik akı nasıl? Öyle bir şey yok. Öyle bir işlemimiz yok lise müfredatında. Peki bütün bunların tamamını düşünerek burada geçen indüksiyon akımının nelere bağlı olduğunu düşünsek, sen dersin ki çok basit hocam, biz buna alıştık artık. İndüksiyon akımı şunların hepsine bağlıdır. I indüksiyon hepsine bağlı. Artı bir de bobine bağladığım dirence bağlı olacak. Çünkü direnç ne kadar büyük olursa Ohm yasası gereği e, aynı potansiyelde açığa e, oluşan elektrik akımı daha küçük olacak. Ne kadar direnç küçük olursa akım da o kadar güçlü olacak, büyük olacak diyebiliriz. Anlaşabildik mi? Heh? Var mı itirazınız? Ya da hocam şurayı bir daha tekrar edelim dediğiniz bir şey var mı? Evet.
Hocam potansiyel fark yüzünden akım oluştuğu için direnci artınca akım azalıyor.
Evet tabii.
Potansiyel fark hep sabit.
Hayır. Potansiyel fark şu zaten.
Tamam.
Tamam mı? Yani mıknatıs yaklaştıkça da burada değişir E M K. Sabit bir değer değildir. Tamam mı? Anlaştık. Peki.
Bunu sevgili arkadaşlar şeyle de yapıyor. Hani ben çizmiş olmak için çiziyorum. Hızlıca çizeyim. Ee, biz hani mıknatıs yaklaştırdık ya. Adam mıknatıs yaklaştırmıyor. Bu sefer üzerinden akım geçen bir bobin var. Bu bobini öbür bobine yaklaştırıyor. Şöyle R direnci. Bunu ona yaklaştırsam indüksiyon oluşur mu? Şurada. Evet oluşur. Bu bobini öbüründen uzaklaştırsam indüksiyon oluşur mu? Oluşur. Peki buna bakalım. Bakın akım şöyle geçiyor değil mi? Şöyle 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 geçiyor. Bu akım birinci bobinin merkez ekseninde şöyle dört parmağımı bükersem sağa doğru bir manyetik alan oluşturmuyor mu şöyle? O zaman aynı mıknatıs gibi bunun oluşturduğu manyetik alan çizgileri de şöyle geçecektir. Kimisi e, sargıların içinden, kimisi e, ıskalayıp geçecek. O zaman bunları yaklaştırmak ikinci bobinin içinde sağa doğru olan manyetik alanı güçlendiriyor anlamına gelir. E sağa doğru manyetik alan güçleniyorsa güzel kardeşim, bobin sola doğru manyetik alan oluşturup tepki göstermeye çalışır. Dolayısıyla oluşan akım, indüksiyon akımı şöyle bir akım olacaktır. İ indüksiyon. Tamam. Şimdi bunun dışında bakın nasıl indüksiyon oluşturabileceğimizi düşünelim. Şu bobin mıknatıs yerine kullanılabilir. Tekrar söylüyorum. İster mıknatıs için konuşalım, isterseniz bobin için konuşalım. Fark eden bir şey yok. Mesela bu ikisini birbirine doğru yaklaştırsam yine de akı değişir. Yine oluşur. Bu ikisini birbirine uzaklaştırsam yine oluşur. Bu ikisini götürüyorum ama birini hızlı birini yavaş götürüyorum. Olur. Bu ikisini birbirine yaklaştırırken birini yavaşlayan birini hızlı olur. Mesela şöyle yaptım. Bu bobini yukarı doğru çektim. Yine indüksiyon oluşur. Niye? Çünkü başlangıçtaki akı değişmiş oluyor. Bu bobini aşağı doğru çektim. Yine indüksiyon oluşur. Ya da şu bobini yukarı çektim, aşağı çektim. İndüksiyon oluşur. Çünkü manyetik akı değişiyor. Ya da şöyle yaptım. Bu bobini olduğu yerde çevirmeye başladım. O da indüksiyon oluşturur. Tamam. Sizin dikkat edeceğiniz şey şu sevgili arkadaşlar. Eğer yaptığınız işlem manyetik akıda herhangi bir şekilde artış ya da azalış oluşturuyorsa indüksiyon oluşuyor demektir. Bu tür sorularda bize en çok soracak, kafamızı en çok karıştıracak şekilde soracağı şey akımın yönüdür. Akımın yönünü tayin ederken de şöyle diyeceksin. Ya arkadaş, bahsedilen değişim manyetik akıyı artırmış mı azaltmış mı? Buna bakarım. Azaltmışsa onu destekleyici yönde, Artırmışsa ona karşı koyacak yönde bir indüksiyon akımı oluşur. Ona karşı koyacak manyetik alanı meydana getirecek şekilde bir indüksiyon akımı oluşur diyeceğiz. Tamam. Anlaştık mı güzel çocuklarım benim? Ha?
Evet.
Var mı? Tekrar etmemi istediğiniz bir şey? Yok. Güzel. Peki, peki, peki. O zaman ben şöyle bir şey desem.
Benim
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
Dediğin çevirince konuşuyor ya bunlar.
Ne oldu ya? Çocuklar, çocuklar gibi olmak lazım ya, değil mi? Ne güzel koşuyorlar. Dert yok, tasa yok. Oh ne güzel.
Hocam şey.
Koşalım gitsin.